Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Keyifleriniz umarım yerindedir. Dostlar biliyorsunuz Xiaomi ile alakalı sizlere ipuçları paylaşıyorum. Bu arada yeni serimiz Xiaomi telefonlar ve Android telefonlarda ipuçlarını bu kanalda bulabileceksiniz. Çok işinize yarayacak. Gerçekten ne ararsanız bulacaksınız bu içeriklerimizde. Bunu da sizlere buradan müjdesini de vermiş olayım. Şimdi öncelikle dostlar videomuza başlamadan önce eğer bu video hoşunuza gittiyse emeklerimizin karşılığı videomuzu beğenmeyi ve abone olursanız çok sevinirim. Tabi paylaşımlarınız da önemli. Daha fazla insana hitap etmiş oluruz dostlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle birinci aşama bu gireceğim yere dokunmama. Yani işte ne bileyim dokunduğunuzda dokunmama gibi algılayabiliyor Xiaomi marka telefonlar. Yani ekranlarınız tepki vermiyor. Bu tepkiyi nasıl ortadan kaldırabiliriz? Yani işte oyunlarda olsun, uygulamanın üzerine tıkladınız geç algılıyor tarzında. Yani bir dokunmatik sorunu yaşıyorsunuz. Şimdi bu sorunu nasıl çözeceğiz? Ayarlar bölümüne gireceksiniz. Telefon hakkında kısmına tıklayıp birinci giriş yöntemi burası. Çekirdek sürümüne şöyle 3 sefer dokunduğunuzda bu şekilde burada ayarlar açılıyor arkadaşlar. Şimdi bütün hepsini sizlere teker teker anlatacağım. Peki buraya girdikten sonra nasıl bir işlem yapacağız? Hemen anlatıyorum. 6. maddemizde touch sensör var. Olayın yani filmin rolü burada kopuyor. Aslında bu işlemi çok basit bir şekilde aşabilirsiniz, yapabilirsiniz. Birçok kişi üzerinde durmuyor bunun ama Xiaomi telefonlarda dokunmatik sorunu yaşayanlar genellikle bu ayarın yapılmamasından. 6. maddeye tıklıyoruz. Bu şekilde karşımıza bir ekran geliyor. Yani çarpı X. Şimdi buradan sol en üstteki X'ten tutup aşağıya doğru cihazınızı diğer X'e kadar çekeceksiniz. Eğer buradaki sütunlar dolu değilse arkadaşlar dokunmatiğiniz 224 bozuk. Daha sonrasında sağ en üstteki X'ten bu sefer aşağı kısma doğru çekeceksiniz. Buradaki X'iniz de tamamlandıktan sonra bakın buraları bu şekilde, buradaki yerleri de bu şekilde tamamlayaraktan ekranınızın dokunmatiğini bu şekilde güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapıp cihazı yeniden başlatmanız lazım. Yani işlemler bu şekilde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tabi bu işlemleri yaptıktan sonra da cihazınızı mutlaka yeniden aktif etmeniz lazım. İpucu serisinin ilk videosunu da çekmiş bulunuyoruz dostlar. Artık kanalımızda bu tarzda faydalı içeriklerde bulacaksınız. Sorusu olanlar varsa yorumlar kısmına yazsın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.